Evet arkadaşlar, iki bin yirmi bir Clio bir sıfır motor turbo yüz beygir olan aracımız. Lastik basıncını sıfırlayacağız. Clio beş bu. Direksiyonumuzda şu anda şeyi gösterelim. Evet, ekranı gösterdik. Lastik şişiriniz diyor. Sağ arka lastiğin patlaktı. Şişirdik, hallettik. Şimdi sıfırlamaya geçeceğiz. Buradan ilk önce ekrana bakıyoruz. Ee, şu tuşumuzdan ekranı şöyle bu konuma getiriyoruz. Sonra ok işaretleriyle, şurada gördüğünüz ok işaretiyle lastik basıncına kadar geliyoruz. Lastik basınç sıfırla diyor. Sonra ok tuşuna, OK tuşuna uzun süreli basıyoruz. Evet, işlem tamamlandı. Lastik basıncı sıfırlandı. Sonra ekrana geliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi yön tuşlarıyla şu anda lastik basıncı arızası herhangi bir uyarı vermiyor. Kanalımıza beğenip abone olursanız bu tarz videoların devamı için sevinirim. Sağlıcakla kalın.